Slot Lady Venüs kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevilen dede oyunuyla sizlerleyim. sekiz bin liralık bir satın alımla başladım. Kasanın büyük bir kısmıyla başladım. Vereceğine inanıyorum. Bakalım ne yapacak dede bize. İlk çarpanı attı, beş x güzel. Devam. Bir şeyler daha alabilirsin ya. Şu kupaları falan alsaydın ya. E, çarpan atıyor da az takla kazancı veriyor. Neyse, en azından çarpan birikmiş oldu. Bundan sonra artık güzel kazançlara atması lazım. beş spin kaldı. Aynen. Ama bir şeyler daha al ya. Yine beklediğimden az oldu açıkçası ama iki bin iki yüz kırk dört lira. Bundan sonra hiç boş gitmeyip yüksek vermesi lazım. <clears throat> En azından satın aldığımı alayım. Çok güzel gidiyorsun. Güzel oldu. üç spin kala. dokuz bin yüz sekiz lira. Son spinlerde yaptı. Güzel de çarpan biriktirmiştik aslında. Biraz da ondan kaynaklı yüksek oldu. on üç bin beş yüz seksen dört lira. Güzel ilk oyunu da verdi. Arttırıp devam edeyim. Adım adım gidiyorum ama çok sabırsızım ya ben de. <laughs> Böyle hemen yüksek kazançlar alıp böyle hemen onu paylaşmak istiyorum. At buraya. Verdiği yere de bakar mısın? Nereye çarpan atıyor? Verdiği yere atmıyor. Attığı yere vermiyor gördüğünüz gibi. Abi beş spin kaldı, hiç çarpanımız yok ya. Ay lütfetti. Onda da iki x yani verdiği de. Güzel bir iki x'imiz daha oldu. <laughs> Buraya at bari. Aa. Bir şey diyeceğim. dokuz bine verdiğine bakar mısınız ya? Ha, çok kızdım. Hepsini alırım ben de artık. Vermiyorsan da giderim. En azından bir gururlu terk ediş olur. <laughs> Dedeyi terk etmekle tehdit ediyorum. <laughs> Ya zaten çok nadir o- oynuyorum dedeyi. Aslında oynamayı çok seviyordum. Daha sık oynuyordum da. Cidden bir süredir bayağı pintileştiğini görüyorum. Tam bir yaşlı inadı binmiş yani. Siz oynuyor musunuz? Alabiliyor musunuz? Çok sık da oynanıyor aslında. Çok popüler. bin altı yüz yirmi dört lirayla bu arada devrim yaptı bize sağ olsun. Bir hatta da trip atıyorum dedeye. Verdi ve kaç spin boşa gitti. Güzel. Güzel. Bir şeyler daha al ya. Daha da yükseltti. Aynen. on yedi x üç yüz seksen sekiz liraya altı bin beş yüz doksan altı lira. Sağ olsun bize satın aldığımızı verdi. Ya biraz daha oynamama müsaade etti yani aslında bakarsan. Buraya atsaydım bari son spinde. <laughs> Buralarda veriyor. Benim de şansıma. Aynı betten bir daha aldım. Bakalım verecek gibi hissettim. üç x'le başladık. Bir süredir oynamıyorum dedim ama dededen normalde gerçekten böyle ciddi kazançlar aldım. Bu son zamanlarda bir tutturamadık ya enerjimizi. Hatta kanala yüklediğim videoları da var. Dededen aldığım güzel kazançları. Güzel.
on üç x oldu, artık bir şeyler yap yani, başla. Süpersin, buraya at. atmış zaten, süper. on altı x dokuz yüz altmış liraya on beş bin üç yüz altmış lira. Var ya sinirden o kadar <laughs> o kadar ikna olmuşum ki vermeyeceğine, <laughs> gözümün önündekini görmüyorum. Özür dilerim dedeciğim. Süpersin. on dokuz x üç bin sekiz yüz lira. Şaşkın Venüs. <laughs> Dedeciğim ellerinden öpüyorum. Taçları verip o kadar çarpan attı. Hala adama söylenmekle meşgulüm ben. yirmi iki bin iki yüz altmış lira. Ne yapsak? Aynı betten devam mı etsek? Hadi bakalım. Açıksa eğer. <laughs> Oyun resmen al sus dedi bana ya. Taçları da bu arada çok nadir veriyor. Onu yakalamışım. Kendime gülmekten <laughs> oyuna odaklanamıyorum şu an. Yani odaklanmalık da çok bir şey yok gibi. Daha ilk çarpanını aldık yani. beş x ile başladı. beş spin kaldı. Öyle vermiş yani. Biraz daha söyleneyim de ben. Yine belki <laughs> insafa gelip verir. Çarpan atıyor da nereye atıyor? Buraya at. Aa, buraya atman lazımdı ya. Verdiği kazanca bak. Normalde bizim adım adım ilerlememiz lazımdı. Yani betimi yükselterek gitmem lazımdı ama dede o kadar bana güven vermiyor ki. Ben geriye doğru gidiyorum. Yani ilk beş spinde bize verdiği kazanca bakar mısınız? Hala hiç çarpanımız yok.
Yani o kadar eminim ki atmayacağından, o yüzden hiç sesimi çıkarmadım. on iki x verdi son spinlerde. on altı x. Ya burada bir şey yapman lazım. Hadi beni utandır ya bir daha. Bir şeyler daha ver. Yüzükleri falan alıp alabilirdin ya. iki bin beş yüz yetmiş dokuz lira. Gittikçe çok geriliyoruz ya. Yani böyle böyle kasayı yiyip, yiyip gideceğiz gibi hissediyorum. Beni yanıltman lazım yani şu an. Ya da verdiğinde kaçsaydık keşke. Neyse, keşke demeyi pek sevmiyorum. Bu da benim şansımmış deyip devam edeyim. Güzel gidiyorsun. Bir daha yüksek bir çarpan atsaydın keşke ya. Evet, yine harika bir kazançla. Sanırım bunu da bitiriyoruz. Sağ olsun. Son spinde verdi. <laughs> Artık var sinirden gülüyorum. Bakalım artık. Bunda da bir şey vermezse kaçacağım ya. Bu arada verirse de kaçacağım. Cidden açık anına denk gelemedim. Tutturamadım sanırım. Ya da benim kendi şansım, enerjim kapalı. Güzel. At buraya çarpan. At şimdi at. Hadi ya. Neler aldı, hiçbir şey vermedi. Bak buraya atıyor. Neyse, burada da bir şeyler vereceksen hiç önemli değil. Süper mavileri, kupaları da aldı. Oo, harika oldu. Bir çarpan daha aynen. Ama iki x atma ya. sekiz x. üç bin yüz on lira.
Kazancı o kadar hasret bıraktı ki beni. Güzel çarpan oldu. Bundan sonra artık full vermesi lazım beni geri kazanabilmesi için. Çok niyeti de yok gibi ama. Yo, var gibi. Hadi. Aynen, süpersin. Süpersin. yirmi x dört yüz on üç liraya sekiz bin iki yüz altmış iki lira. Bir şeyler daha yap ya. Hadi. Süper, devam. Süpersin. Yüzükleri de aldı. Bir çarpan daha attı. yirmi yedi x. sekiz bin sekiz yüz yirmi lira da buradan verdi. Hadi bir daha yap ya. Süper. Son spinde de verdi. Bitirirken bir de çarpan attı ya. <laughs> Yüzümüze. üç bin dokuz yüz doksan altı lira. yirmi beş bin yüz otuz bir lira verdi arkadaşlar. Ben direkt kaçıyorum ya. Vermeyecek gibi.